Evet değerli izleyiciler, bir programda daha yine sizlerle birlikteyiz. Bugün hepinize çok önemli açıklamalarda bulunacağım. Biliyorsunuz ben Muharrem Bayraktar, gazeteciyim, 30 yıllık basın mensubuyum. Ben aynı zamanda rahmetli Haydar Baş Bey'in damadıyım. Eşim Emine Bayraktar, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın da ablası. Geçen hafta benim eşim Hüseyin Baş'a yönelik olarak bir tweet attı. Bayağı da kamuoyunda yer aldı. Ben önce o eşimin attığı tweet'i okumak istiyorum. Daha sonra yorum yapacağım. Diyor ki BTP Genel Başkanı Hüseyin Baş'a sesleniyorum. Ben Haydar Baş'ın en büyük kızı Emine Bayraktar. Senin ablanım. Bugüne kadar sustum. Rahmetli babam vefat ettikten sonra bana yaşattığın ve yaşattığınız zulmü artık kamuoyuna aktarma zamanı geldi. Anlatayım ki kamuoyu karşılarında nasıl bir insan olduğunu, nasıl kul hakkı yediğini, nasıl kardeşinin haklarını gasp ettiğini, kendi zihniyetini kabul ettirmek için nasıl insanları dövdürdüğünüzü, nasıl yuvaları ve öz yeğeninin yuvasını dağıttığını, size biat etmeyenlerin nasıl yuvalarını yıktırdığınızı herkes bilsin. Beni babamın cenazesine dahi koymadın. Beni annemle 30 aydır görüştürmediniz. Sebebi ben sana biat etmedim, elimi öpmedim. Elini öpmezsem hiçbir hak sahibi olamazsın diye annemle bana haber gönderdiniz. Sen kimsin, peygamber misin? Kimin intikamını alıyorsun benden? Bir insan kendisinden 20 yaş büyük ablasına gel benim elimi öp, bana biat et deyip kendisinin hakkını gasp etmeyi kendine hak görür mü? Ablasına bunu yapan millete ne yapar? Vefatından sonra babamdan kalan haklarımdan bana tek kuruş dahi vermediniz. Sen önce ablanın ve zulmettiğin yeğenlerinin haklarını teslim et, sonra konuş. Yoksa seni hiçbir milletvekilliği aklayamaz. Bu zihniyette olan herkes gaspçıdır. Hiç kimseye fayda değil ablasına, hiç kimseye faydası olmaz. Sözleri lafı güzaftan öteye geçmez. Kamuoyuna duyurumdur. Kardeşim Hüseyin Baş maalesef budur. Takdir sizlerin. Bunu kamuoyuna açıklama sebebim insanlara karşı sorumluluk duygusundan ve vicdani bir borç hissettiğim içindir diyor Emine Bayraktar. Şimdi ben Emine Hanım'ın eşiyim. Bu tweet atıldıktan sonra işte BTP tarafından açıklamalar yapıldı. İşte Oda TV'ye falan. Bak burada ne diyor? İttifak gündeme geldi. Sahte abla ortaya çıktı diye haber yaptırılmış. Yani güya Haydar Bey'in böyle bir ablası yok. Bu açıklamalar yanlış. İşte böyle bir hesap yok. Hayır. Emine Bayraktar Haydar Baş Bey'in kızı. Bak burada da veraset ilamı var. Haydar Baş'ın kızı, benim eşim, Hüseyin Baş'ın da ablası. Hüseyin Baş'ın ablası feryat ediyor. Bir şeyler söylüyor. Diyor ki bana zulmedildi, bana baskı yapıldı, tecrite uğrattım, aileme şunu şunu yaptı. Siz bunları yok deseniz bile bu olaylar oldu, yaşandı. Rahmetli Haydar Baş'ın vefatından sonra BTP biz hayatımızda görmediğimiz bir şekilde din ve siyaset çizgisine girdi. Başka bir yapıya büründü. O yapının bize uyguladığı ve birçok aileye uyguladığı zulmü feryat ediyor. Bakın Emine Hanım'ın ağzından ve benim de desteğimle neler oldu. Bizi rahmetli Haydar Baş Bey'in cenazesine almadılar.
almayan ekibin başında Hüseyin Baş var. Biz cenaze namazına iştirak edemedik değerli dostlar. Haydar Baş Bey benim kayınpederim ve benim aynı zamanda dayım. Ben cenaze namazına Trabzon Emniyet Müdürlüğü'nün tahsis ettiği polislerin desteğiyle girdim. Daha sonra cenaze defnedilmek için Akçaabat'ta bulunan Sarıtaş Mahallesi'ndeki Şehitlik Tepesi'ne getirilecekti. Biz oraya da gidememe durumuyla karşılaştık. Tehdit ettiler gelmeyin diye. Bunun üzerine bize yine polisler tahsis edildi. Ancak dedik ki eğer kabristanda bizim orada olmamızdan dolayı olay çıkacaksa gitmeyelim, rahat defnedilsin diye biz rahmetli Haydar Başbey'in kayınpederimin cenazesinin defnine gitmedik. Hüngür hüngür ağlayarak eşimle beraber İstanbul'a geri döndük. Ben ilk defa kabristana definden 50 gün sonra Akçaabat polisinin bize verdiği polislerle gittik. Şu anda Türkiye'yi güya kucaklıyorlar. Bütün insanları kucaklayan mesajlar siyasette veriyorlar ya. Bu kafa, bu zihniyet beni dayımın, kayınpederimin ve eşimin babasının mezarına sokmayan zihniyettir. Bunu iyi bilin diye anlatıyorum bunları. Bitmedi. Yine BTP'nin başına geldi Hüseyin Baş. Dinle siyaseti birbirine entegre etti. Bambaşka bir yapı ortaya koydu ve tamamen bir tecrit kampanyasına girdi. Hiç kimse benim ablam Emine Bayraktar'la görüşmeyecek diye talimat verdi. Emine Hanım'ın bütün arkadaşları arandı ve onunla irtibatı kesmesi söylendi. Kesmeleri söylendi. Bizim eve gelerek hüngür hüngür Emine Hanım'ın arkadaşları ağlayarak bana böyle böyle bize baskılarda bulunuyor. Seninle görüşmemiz yasaklandı diyerek onunla görüşmesini yasakladıklarını bize bizzat söylediler. Bizim evimizin sokağının giriş ve çıkışına evimizi gözetleyen nöbetçiler koydular. Kim giriyor, kim çıkıyor diye. Aynı şeyi benim kızıma uyguladılar. Onun arkadaşlarını tecrit ettiler. Benim oğlum, stajyer avukatı oğlumun arkadaşlarını tecrit ettiler. Düşünebiliyor musunuz? Ben medya mensubu, siyasetin içerisinden gelen bir insanım. Siyasette de medyada çok büyük çevrem var. Ama o siyasi yapı içerisindeyken görüştüğüm arkadaşları arayarak sakın Muharrem Bayraktar'la görüşmeyin, sakın onun Twitter hesabını takip etmeyin, beğenmeyin, retweetlemeyin diye talimatlar ve baskılar yaptılar. Düşünebiliyor musunuz zihniyeti? Bu çağda bu kafa olur mu? Ben Yeni Mesaj Gazetesi'nde yazı yazdım. 27 sene baş yazı yazdım. Benim oradaki 5000 köşe yazımı silip attılar. Ben 30 sene televizyonda program yaptım. 1800 tane konuk çıkarttım Diyalog isimli tartışma programıma. Rauf Denktaş'tan Aytunç Altındal'a, Oktay Sinanoğlu'ndan Atilla İlhan'a kadar 1800 insanı çıkarttım. Bütün programlar arşivden, YouTube'dan silip attılar. Benim televizyonda Meltem TV'de makam odam vardı. 2000 tane kitabım vardı orada. Benim kitaplarımı kolilere koydular, gasp ettiler ve ben bir sene boyunca kitaplarımı almak için uğraştım, didindim. Erol mütercimlere ben program başlatmıştım. Ona rica ettim. O 3 defa devreye girerek dördüncüsünde kitaplarımı alabildim. Kitaplarımın yarısı ortada yoktu. Yarısını yok ettiler. Yani böyle bir kültür tahribatı olabilir mi? Kitaba karşı, yazıya karşı, televizyon programlarına karşı. Moğolların Anadolu'ya yaptığından, tahribattan daha benzerini, büyük benzerini ben yaşadım. Moğollar Bağdat Kütüphanesi'nde nasıl kitapları yok etmişse maalesef bu zihniyet Dinle siyaseti birleştiren ve kendisine tabi olmayan herkesi yok sayan, düşman sayan bu zihniyet bize böyle yaptı, aileme böyle yaptı. Başka ne yaptılar? Kendilerinden uzaklaşan, kendilerine biat etmeyen, kabul etmeyen insanların yuvaları bozulsun diye, karıların, kadınlarından, eşlerinden boşansınlar diye baskılar uyguladılar insanlara. Bunu sizin zihniyetiniz alıyor mu? Evet, baskılar yaptılar. Siz bizden, bunlar bizim partiden, bizim yapıdan ayrıldılar. Siz de eşinizden, kocanızdan boşanacaksın diye. Ailelerin kızlarına baskılar yaptılar. Benim şu anda kızım bu baskılardan dolayı, eşine yapılan baskılardan dolayı eşinden boşanıyor. Bir yıldan beri boşanma davası devam ediyor. Bu zihniyeti tanıyın diye bunu söylüyorum. Bu bir insan hakları ihlalidir. Bu bir kadın hakları ihlalidir. 30 aydan beri benim eşimi annesiyle görüştürmüyorlar. Ne demek, böyle bir şey olabilir mi? Eşim annesiyle görüşemiyor. Annesini adeta tecride aldılar. Kızıyla görüştürmüyorlar. Ve bitmedi. Bitmedi. Kendilerinden olmayanlara tekfir damgasını vuruyorlar. Şu anda siz eğer o yapıya mensup değilseniz, biz mesela onların gözünde biz artık kafir olduk. Dinden çıktık. Başka bir inanca sahibiz. Benim durumumda olan birçok arkadaşı da bu damgayı vurdular. Türkiye'nin siyasi yapısı içerisinde böyle bir durum olamaz. Afganistan'da bu var. Afganistan'da bu yapılıyor. Afganistan'daki siyasi yapı içerisinde kendilerinden olmayanlara tamam kafir diyorlar. Siz Türkiye'de bir taraftan siyaset yapıp bir taraftan nasıl kendinize ait olmayan, mensup olmayan insanlara kafir damgasını vurabilirsiniz, tecrit edebilirsiniz, onların insan haklarını ihlal edebilirsiniz. Üstelik ablanız var karşınızda. Ablanıza karşı bunu yapıyorsunuz. Eniştenize karşı bunu yapıyorsunuz. Bu ne kadar vahim bir durum. Bakın olayın koptuğu, ipin koptuğu noktaya geleyim mi? Yani bardağı taşıran son damlaya geleyim mi? Benim lisede okuyan bir oğlum var. 16-17 yaşına girdi. Lisede okuyor. Dedesi Haydar Baş'ın açtığı okulda okuyor. Lisede okuyor. Bunun arkadaşlarına dahi, bunun çevresi, çocuk bak çocuğun arkadaşlarına dahi baskı yaptırıp Hüseyin Baş ekibini gönderiyor. En son H, R bir delikanlıyı gönderiyor. Muharrem Bayraktar'ın oğluyla görüşmeyeceksiniz dedim. Niye görüşüyorsunuz diye baskı yapınca ve benim oğlum da bunu görünce bir kavga çıkıyor. Yeter artık diyor. Benden ne istiyorsunuz diyor. Ya bir çocuğun arkadaşına baskı yapıp ondan konuşmayın denilir mi? Bunun neresi bir siyasi faaliyet? Bu bir zulümdür. Benim eşim de bunu duyunca, çocuğun bunu annesine söyleyince bu tweet ondan atılıyor. Yani tweetin atılma sebebi budur. Yani zamanlama diyorlar ya, zamanlaması bununla alakalıdır. Başka arkasında hiçbir şey aramayın. Bu bir insan hakları ihlalidir. Bu bir kadın hakları ihlalidir. Bu bir çocuk hakları ihlalidir. Bu bir aileye saldırıdır. Bir ailenin onurunun, şerefinin, haysiyetinin ayaklar altına alınmasıdır. Biz 30 aydan beri sabrettik değerli dostlar. 30 aydan beri biz bu benzeri saldırılara maruz kalıyoruz. Sustuk sustuk, artık yeter.
Kamuoyu önünde siyaset yapan bir insanın gerçek yüzünü insanlar bilsin. Yani yarın haberimiz yoktu demeyin. Ablasına bunu yapıyor. Abi de Atatürkçüyüm diyerek yapıyor. Ya ben 30 seneden beri Atatürkçü bir yapının içerisindeyim. Ulusalcı, vatansever bir yapının içerisindeyim. Biz böyle bir şey ne gördük ne de duyduk. Atatürkçülük bu mu? Yani Hüseyin Baş'ın Atatürkçülüğü ablaya zulüm mü? Ablanın hakkını gasp etmek mi? Atatürk ablası Makbule Hanım'a böyle mi yaptı? Böyle zulüm mü yaptı? Gidip elini öpüp bana hakkını helal et ablacığım mı dedi? Bu Atatürkçülük neresinde? Hangi kitapta yazıyor? Haydar Baş'a bakın, babasına, benim dayıma. 40 sene evvel ilk yaptığı, verdiği konferansa bakın, birlik ve beraberliğin temel unsurları. Yazdığı kitaba bakın, Hoş Geldin Atatürk. Yaptığı konuşmaya, kitaplardan bir tanesi kadın hakları. En son yaptığı konuşmalardan bir tanesi Türkiye'de kardeş kavgasını ben bitireceğim. Sizin bunların yaptığına bakın. Kardeşe düşman, enişteye düşman, yeğene düşman, ablaya düşman ve haber gönderiyorsun ki babamdan kalan hakkı sana vermek için gel, gel bana biat et. Ablan da diyor ki sen peygamber misin, sana niye biat edeyim? Hukuk fakültesi okudun sen. Hukukun hangi kitabında, anayasanın hangi maddesinde yazıyor ki ablanın hakkını vermek için gelsin senin elini öpsün? Böyle bir hukuk var mı? Değerli dostlarım, bu bir bizim burada bunları anlatmamızın sebebi ortada bir insan hakları gaspı var. Bu bir aile meselesi değildir. İnsan hakları ihlalidir, kadın hakları ihlalidir, bir aileye saldırıdır, bir ailenin onurunun, şerefinin ayaklar altına alınmasıdır ve bu yapılırken din istismarıyla, din ve siyaset ilişkisiyle bunu yapılmasıdır. Bu bunun feryadıdır. Değerli dostlar, bu tweet, hanımın tweet'i atıldıktan sonra dediler ki zamanlayamamayak arkanızda sizin hangi güçler var diye söylediler. Bizim arkamızda bazı güçler varmış. Tweet yorumlarını okuyun. Bizim arkamızda Amerika varmış. Öyle söylüyor, yazıyor. Bizim arkamızda Fethullah varmış. Bizim arkamızda işte iktidar varmış. Bizim arkamızda bilmem PKK bile varmış bizim arkamızda. Yani neresinden bunlara, neresinden cevap verelim? Bakın ben yazdığım kitaplardan birkaç tanesini söyleyeyim. Fethullahçı diyorlar ya. Bakın ben ilk yazdığım kitaplardan biri Çan Kulesi'ndeki Müslümanlar. Fethullah'ın maskesini düşüren ilk kitaplardan biri. Bunların hepsinin evinde, elinde bu kitap var Fethullah'a karşı mücadele ederken. Bu kitabı yazdım. Zekeriya Yavuz beni takip aldı. Telefonlarımı dinledi. Beni Ergenekon balyoz davasının içine sokmaya çalıştı. Ben siyasal İslam'ın maskesini düşürmek için Maskeler Düştü kitabını yazdım. Ben Amerika'nın dünyadaki yayılmacılığını anlatmak için Büyük Oyunların Bataklığında kitabını yazdım. Amerikan emperyalizmini yazdım. Bakın ben PKK'nın Batı tarafından verdiği desteği anlatmak için Batı'nın kanatları altında PKK kitabını yazdım. Şimdi bana ne gibi suçlamalarda bulunuyorlar? Hiç mi yüzünüz kızarmıyor? Benim eserlerim burada. 10 tane kitabım var. Sizin eseriniz de bu hakaretler, bu küfürler, yazıklar olsun yani. Bir insan ablasına karşı bir tweet attı, feryat ediyor. Bana zulmettiniz, darp ettiniz, gasp ettiniz, tecrit ettiniz, haklarımı aldınız diyen bir ablaya karşı teşkilatınızın attığı bu hakaretlere karşı yüzünüz hiç mi kızarmıyor? Benim eserlerim burada, sizin eserleriniz de o hakaretler diye bakıyorum, söylüyorum sizlere. Evet değerli dostlarım, burada bir insan hakları ihlali var. Bütün kamuoyu bunları bilsin istedim. Birkaç aydan beri parlayan bir siyasetçi var ve bu siyasetçi ben onun eniştesiyim. Ablası ona karşı bu tweet'i attı. Sonra bizim haberimiz yoktu denilmesin diye bizim şahsımıza, bizim ailemize, çocuklarımıza ve bizim gibi birçok aileye din ve siyaset istismarı yaparak baskıda bulunan bu yapıyı Türk milleti gerçek yüzünü görsün diye buradan feryat ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz.